Burada ben ölmüştüm lan, hatırlıyorum lan.
Nerede ölmüştün lan?
Burada beni kesmişlerdi lan.
Vay şerefsizler.
La burada benim kafama vurdular la. La hadi la. La kardeş la. Neredesin la?
Kanka buraya girmedik mi zaten?
Girdik mi?
Girmedik.
Bakalım hemen. Selamun aleyküm. Çıkar meşaleyi. Meşaleci başı.
Ya. İskelet. Oha. Kardeşim.
İskeletleri topla bu arada kanka. Hadi gidelim.
He?
Ananı göt. Öyle bir anda çık. Kanka yine aynı şekil bölüşüyoruz.
Tamam.
Bak burada yine iskelet doğurma yeri var kanka. İlk o.
Tamam gir.
Okey tamam.
Kardeşim
Alazar kanks.
sen bensiz ne yapacaksın ya? Şu sağa sola bakayım ilk önce.
Orada şey de var. Ben mantarları topluyorum ki. Orayı bitirdikten sonra anne bitti diye bağır.
Gel. Kardeşim iskelet doğma yeri var.
O zaman orası. Nerede?
Şaka yaptım. O kadar anlamıyorum henüz.
Oo.
Oo mantar ke.
Mantar ki.
Mantarların şeyi daha mı çok kanka?
Bunlar enerji çok veriyor kanka. Yoksa atayım sana.
Aa bende yokmuş kanka ondan.
Enerjim yok.
Kanka şunu al, şu steklensin sende ya.
Tamam.
Ben de alayım bir iki tane mantarı.
Bak burada yakut var kanka.
Bir yıldız.
Arkada yakut var.
Ne var?
İlla ben vuracağım değil mi? Yakut bak şunu al.
Tam ortaya koymuşlar. Çok mu değerli kardeşim bu?
Lazım kanka. Gel gel.
Oğlum bu ne? Sonsuzluğa gidiyoruz kanka.
Aldım. Palaz var.
Aldım.
Şimdi büyük. Burada biz nereye? Şu kapı kapalı. Üstünde iskelet parçaları varsa bana at kanka.
Kanka kafası var.
Kafası atma. Veya kafası at, bende var.
İskelet. Amına ne yapıyorsun bana? Al kanka bunların hepsini stekle üstünde.
Ben işte onu... Oğlum odunu niye atıyorsun bana? Hadi gidelim. Boş kanka.
Kanka ben kayboldum ha burada. <laughs>
Gel bana doğru gel.
Gel bana bir gel bana bir gel.
Gel hele gel gel gel.
Kanka sen de kayboldun kanka.
Yo tamam, buraları bitirdik. Buradan geldik. Şimdi geldiğimiz yer şu sol taraf.
Sonra buradan sağa dönüyoruz. Yok.
Dur Gamze arıyor, beklesene bir.
Ya. Lan oğlum yayında bizim sesimizi niye açık bırakıp gidiyorsun? Be eşek.
Zaten
Tamamen sustursaydın ya kendine.
kimse izlemiyor ki zaten oğlum.
Olsun oğlum.
Ya bu ne kanka?
İkinci boss'un yeri kanka.
Konumu kaydedeyim. Oha.
Kaydet. Anasının amında kanka.
Oha.
Anasının amında.
Nasıl gideceğiz kanka oraya?
Tekneyle.
Hadi canım. Ne diyorsan.
Tabi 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 tabi.
Ne diyorsan. Ne diyorsan.
Sen bir şey yap.
Ne yapayım?
Kaç alazımız oldu?
Kanka bir dakika hemen bir şeyler bir yiyeyim.
Üstünde geyik eti var mı ya? Bana geyik eti atsana. Varsa.
Bir tane var kanka. Al.
Atmasaydın.
Bir tane şimdi yedim kanka ben.
O zaman ben al al al.
Kanka.
Aha troll var. Gel sen de bir troll öldürelim artık.
Kanka. Diyorsan.
Diyor abi. İlk vuruşu yapıyorum kardeşim.
Dur kardeşim şeyi takayım o zaman.
Sen bunu da ölecek misin gibi hissediyorum ama adayımız.
Kim?
Sen.
Lan sıkıştı ki oraya.
Bu mal çıktı kanka.
İyi. Kır kır odunları kır lazım. Aha. Ananı avradını kanka, canım yarısı gitti.
<laughs> Ben biliyorum bu eşek ölür.
Aha. Kaçamıyorum. Enerjim yok. Ağacı öleceğim. <laughs> Ağaç üstüme attı.
Sen daha o kadar oldu mu lan? Merak etme ben buradayım. Keselim. Öldü öldü. Gel la gel gel.
Gereksiz ne var diye bakıyorum.
Sığınak buradaki.
Kanka ben neredeyse fullüm ha.
Ben de fullüm neredeyse. Zaten seklenecek üstümüze.
Evet. Ağırlıklı olarak. Ben solda iskelet var.
Sağdan başlayalım. O zaman soldan başlayalım.
Evet kardeş. Al mantarları.
Soldan. Soldan soldan. Ne lan ne kadar çok var ama. Oha oha.
Oha.
Buradan gidelim.
Kemik parçaları falan var yerde. Var mı şey?
Kanka var. Bunlar senlik.
Aldım hepsini.
Bunları da alıyorum o zaman. Bu oda bitti. Lan Mert nereye çıktın oğlum? İnsan bir görüşürüz görüşürüz der. Eşek herif ya.
Çıkmış mı?
Hmm.
Eşek ya.
Buradaki kapı kanka. Şey var. Direkt onu keseceğiz.
Yok ettik kardeş.
Topla topla topla. Çök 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 Esma çök.
Oh oh. Oh. O Alez, Alaz var. Ales.
Ales.
Bitti mi burada?
Burası da kardeşim. Lan orta. Ya hak.
Soldan gel.
Alaz var.
Soldan gel.
Burası var. Gel gel kapı kapı.
Ben senin arkandayken vuramıyorum galiba.
Bazı bir tık vurabiliyorum bazen.
Var mı şey?
Yok kanka hiçbir şey.
O zaman bir karşıya da gidelim. Karşıda ne varmış?
Burada da aşağı iniyoruz gibi bir bok yok. Mantar aldım geliyorum.
Gel. E bitti.
Bu taraf da var.
Kanka bir iki tane Alaz çıktı ha. Ales diyorum hala ya.
Bunları da al kanka.
Var mı sağında solunda bir şey? Yok mu şey?
Kanka. Bitirdik burayı da.
Gel burada var. Oha hemen geldi. Işınlandı şerefsiz. Burada bir şey yok gel.
Yol var mı orada?
Yok.
Hayalet var. Vur.
Yine aynı yere sıkıştı lan. Şöyle bir kapat ya.
Da aynı yere gösteriyor abi. Çok uzak ya.
Az siktir. Alaz alamıyorum. Al.
Kemik varsa üstünde at.
Bakayım kemik var mı? Kemik yok kanka. İskelet, ha, iskelet kafası var.
Ben mi toplamışım lan? Ha, at onu.
Deri hurdaları aldım ben de.
Reçine varsa at.
Ne varsa?
Reçine.
Reçinem yok kanka.
Tamam. Burayı da bitirdik.
Şey var kanka. Şaman var.
Siktir et aman ha.
İskelet var arkanda. O benim de arkamda var.
İki LTS geçtim kanka ben.
Kanka Azman beni... Aa, iskelet of, Azman'la iskelet nasıl kapışıyor şu an?
<clears throat> Onların mevzularını izlemek güzel ha.
Azman kafasına vurdu kanka iskelet.
O güzel bir şey bak mesela oyunda. Birbirlerine düşman yapmışlar.
Evet.
Bir olaydıydı.
Bir tane vardı.
Bir tane var evet.
Portal için alaz mı lazım?
Aynen.
Kaç tane?
Bir tane.
Aa kanka şu ne? Ha onu gördük lan zaten sağdaki.
Şey, geyik şey bunu burada kestik kanka.
Mazi. Bak ya.
Vurma lan. Götünü sikerim senin ha. Hiç. İbret alem olsun diye yakarım ha. Lan dur.
Ne oldu? Ya bir şey olmaz ondan.
Yaban domuzu saldırıyor sana amına.
Ha, yaban domuzu muydu o?
Siktir git. Yaban domuzu bırakmaz kanka. <laughs> Diğerleri bırakır da.
Hoş geldin karım. Seninle de oynayacağız bunu. Şu parçaların hepsini birleştirdiğimizde sen de oynayacaksın bundan. Amele lazım bak, ben taşıyorum bunu.
<laughs>
Allah seni kahretmesin. İt beni. Yok yok. Lan <laughs> yanan bir şey koşuyor.
Yaktım kanka onu. <laughs> İbret alem olsun diye yaktım onu. Aslanım benim be. Yemek de yaparmış.
Bak mangal yapıyorum. <laughs> Gel gel gel. Mangal başı gel.
<laughs> Neyse cime.
Oğlum balığa bak. Elimle yakaladım ben bunu. Balığın büyüklüğünü görüyor musun?
Karıma hava atarken ben.
Elimle. Ya.
<laughs>
Kardeşim bunun üstünü niye açmadın? Duman altı oldu burası. Harbiden duman altı oldu ha.
Oğlum aradan verdim lan ayar. Ayar verdim lan onların altına.
Tabii lan. Al adım vereyim biraz sana. İstiyor musun?
Yap biliyor musun?
Ne istiyorsun lan?
Aslan yay yap hadi.
Tamam abisi.
Sen bize oradan bir güzel yay kap kardeşim.
Eşyalarımı da o zaman bir tamir edeyim de.
Kaba yay, değil mi? Yok.
Aynen. Yok kabaya değil.
Kaliteli ahşap yay.
Kaliteli ahşap ya. Artık kaliteli takılıyoruz kardeşim.
Neydi lan, unuttum anasını satayım. 10 tane kaliteli odun, 10 tane ağaç kütüğü. Niye yaptırmıyor bana? Ne gerekiyor da?
Ne yapışım?
Nerede lan? Kaliteli odun. Kaliteli odun almadım mı ben? Ha, yok, normal odun almışım. Al kardeşim. Arkanda.
Oh, kaliteli ahşap yayımız da var artık.
Tabi lan.
Daha sırtımız yere gelmez ama. Artık yok mu?
Aha. Evet. Bir tanesini vurdum da bir tanesi kaçtı ya. Ziraat var.
Ne şifresi?
Yayındayım.
<laughs> Yayındayım kızım, anlasana.
Kalmış şey, Yunus sana bir şey soracakmış.
Ne?
Ne soracaksın?
Kanka duyuyor musun beni?
Duymuyor, sesini açmam lazım. Sesini açamam.
Evet.
Dur geldim. Ben de soyunuyorum. Bak çıkartıyor üstündekileri. Bak
Benimki karapella ama. Bir de sabah kalktığında gör beni.
gördün mü?
Ay inanmıyorum.
Geldim. Yayım ulan geldim.
Gel hele gel gel. Gel hele gel gel.
Kılıcım var, kılıcı sokarım. Yat üstüme.
Ya iğrençsiniz.
Kaldır böyle.
X'e bassan, X'e bassan.
<laughs>
X'e bas. Gönderdim. Kardeşim üşüdüm ya, gece çok soğuktu.
Yandan aslında ateşini de yakmıştım kral.
Hı? Sen ateşli değildin o kadar. Oh, yaktım kendimi, Allah kahretmesin.
Benim ateşim seni doyurmaz. Al. Al al al.
Bak.
Kırdın kırdın.
Balım oyunda üşüyünce ne yapıyorsun biliyor musun? Bak şunu yapıyorsun. Bir tane ateş görüyorsun. Ateşi görüyorsun. Yürüyorsun içeri bak. Oy, biraz oturayım ya.
Kendimize bir de kazma yapmamız lazım kanka.
Aha domuz. Şunu da vurayım. Bu bölümü kapatayım burada. Sonraki bölümde.
Burayı bitirelim. Çık lan oradan.